Ben Bilal.
Ben de Bilal Bey'in asistanı Mesut.
Asistan neymiş lan? Bildiğin çırak işte ya. Tamam sen çekil, ben halledeceğim bu işi.
Çekil şuradan ya. Çekil, tut şunu Mesut.
Sana bir şey soracağım. Küçük kontrol kalemi. Sen en son ne zaman çivi çaktın?
Pardon ama biz sizin gibi eski kafalı değiliz. Size kalsa oturma takımlarının hepsi altın varaklı olur.
Ulan varak kurek konuşma saçma sapan. Bu destereyle ben senden üçlü koltuk, aha bu ustandan da puf yaparım, puf! <laughs> Yaptığınızda bir şeye benzemiyor ki. Hepsi rahatsız şeyler bunların.
O zaman sen hiç Başak serisine oturmadın.
Çok şükür oturmadım.